Düğünleri, o nişanları, kınaları ben 3 ayda yaptım. 3 ay. Ben
Sana Değer'deki Havvanur ve Murat'ın bugün çocuklarının doğum günü vardı. Ve Murat bu doğum günü için Karaman'a gitmişti. Karaman'daki doğum günü partisine katılan Murat ve Havvanur adeta barıştıklarının sinyalini vermişti. Havvanur ve Murat artık çocuklarının doğum gününde bir araya geldiler ve sarıldılar. İşte o 60 günün ardından ilk sarılma ve çocuklarının kavuşma anı adeta bizler tarafından ilk olarak size bildirildi. Zaten dün bunun haberlerini yapmıştık size ama bugün Kemal Esef'in gerçekten doğum günüydü ve Murat ona bir sürpriz yapmıştı. Murat'ın yaptığı sürpriz herkesi mutlu etti. Çünkü Havvanur ve Murat bundan sonra barışabilecek mi, barışamayacak mı tartışmalarına bir son vermiş ve çocuklarının doğum günü vesilesiyle bir araya gelmişlerdi. İşte bu doğum günü gerçekleşti ve Murat ve Havvanur artık onlara örnek bir anne ve bir baba olacak. İşte doğum gününden görüntüler sizlerle. Sizlerin de Havvanur ve Murat'ı birçok kişinin takip ettiğini biliyoruz. Sosyal medyadan kimileriniz barışsın, kimileriniz barışmasın diyorlardı. Ama işte Havvanur ve Murat artık barışmanın eşiğine gelmişler ve çocuklarıyla güzel bir vakit geçirdiler. İşte o vakit geçirdiği görüntüler sizlerin karşısına sunuldu ve sizlerin beğenisini topladı. Havvanur ve Murat Kemal Esef'in ikinci doğum günü partisine katıldı ve işte o görüntüler herkesi ağlattı.